Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Kendra Hatcher'dan bahsedeceğim. 35 yaşındaki Kendra Hatcher, Gables Park 17'nin otoparkına giriş yaptı. Orada yaşıyordu ve 24 saat konsiyerj hizmeti olan bir yerdi burası. Amerika Texas'a bağlı Uptown Dallas'ta tuzlu su havuzu, fitness stüdyosu, kahve barı bulunan lüks bir apartman bloğuydu. Kendra Illinois Pleasant Plains'te doğmuş ve orada büyümüştü. Daha sonrasında diş hekimliği eğitimi almıştı ama işi için sonunda Dallas'a taşınmaya karar verdi. Ailesi zaten en başından beri gelirleri iyi bir aileydi. Yani güzel yaşam şartları içerisinde büyümüştü. Ve daha sonrasında işi sayesinde de güzel kazanmaya başladı ve kendi hayatını idame ettirebildi. Çalıştığı yer Smile Zone adında bir yerdi. Kendra dinine çok bağlı bir kadındı. İnsanlara yardım etmeyi çok istiyordu. Özellikle çocuklara yardım edebilmeyi çok istiyordu ve Smile Zone'un da aslında dezavantajlı ailelerden gelen çocuklara üst düzey diş hekimliği hizmeti sunma gibi bir projesi vardı. Yani bu anlamda da böyle güzel işler yapan bir yer olduğu için Kendra'nın çok hoşuna gitmişti bu iş yeri. Ama sadece iş yerinin yaptığı iyiliklerle yetinmiyordu. Boş zamanlarında İncil dersleri veriyordu çocuklara. Yurt dışında kiliseler kurmayı ve Ekvator'daki çocuklara gönüllü hizmetler vermeyi amaçlayan kuruluşlarda da görev alıyordu. Yani profesyonel hayatı mükemmel ilerliyordu. Aile hayatı zaten çok iyiydi. Bir tek aşk hayatı boşluktaydı diyebiliriz o dönem için ve bu boşluğu da Doktor Ricardo Paniagua doldurdu. İnsanlar ona Ricky diye hitap ediyormuş. Bu yüzden ben de Ricky diyeceğim. Ricky, Texas Üniversitesi Southwestern Tıp Fakültesi'nde dermatoloji alanında ihtisas yapıyordu. Kendra ve Ricky aslında bir flört uygulaması üzerinden tanışmışlardı. Orada birbirlerine ne kadar uygun olduğunu fark ettiler ve 24 Mayıs'ta ilk kez buluştular. O ilk buluşmadan sonra da gerçekten ayrılmaz bir ikili haline geldiler. Düşünceleri çok benzerdi, işleri çok benzerdi, hayattan beklentileri çok benzerdi. Bu yüzden kısa süre içerisinde birbirlerine ne kadar uygun olduklarını fark ettiler ve konuşmalarının dozu evliliğe kadar ilerledi. Henüz sadece ilişkilerinin birkaç ayındaydılar ama evlenmek istediklerinden eminlerdi. Hatta birikim yapmaya başlamışlardı. 2 Eylül 2015 akşamına geldiğimiz zaman Kendra her zamanki gibi işinden çıktı ve evinin otoparkına doğru ilerledi. Saat 19.42'de otoparka giriş yaptı. Aslında her şey normaldi ama yüksek ihtimalle birazcık daha heyecanlıydı o hafta sonu için. Çünkü Ricky ile işçi bayramı sebebiyle böyle tatlı bir tatil planlamışlardı ve işte tatilde ne yapacaklarını vesaire, yanına ne götüreceğini, bu tarz şeyleri düşünüyordu muhtemelen. Bunlarla ilgileniyordu. Tatile gitmek için Meksika'yı seçmişlerdi ama maalesef ki Kendra hiçbir zaman Meksika'ya gidemedi. Otoparka giriş yapmasından sadece birkaç dakika sonra otoparktaki başka birisi, başka bir adam tabanca sesleri, çığlıklar duydu. Görüş açısında direkt birinin vurulduğu yoktu onun bulunduğu yerde ama bir sıkıntı olduğunu anlayabilmişti ve tabanca seslerinden sonra siyah bir jipin hızla otoparktan çıktığını da gördü. Bunlara tanıklık eden adamın ismi Haşem Saad'dı ve Haşem hemen 911'i arayıp olay yerine polislerin gelmesini istedi. Polisler geldiklerinde otoparka giriş yaptıklarında burada maalesef ki Kendra'nın yerde yatan cansız bedeniyle karşılaştılar. Başının üzerinden diyebileceğimiz şekilde tek bir kurşunla vurulmuştu ve kurşun bu şekilde çenesinin altından çıkmıştı. Yanında normalde olması gereken çantası yoktu. Coach marka bir çantası vardı. Pahalı bir marka olduğu için ilk başta bunun hırsızlık sebebiyle gerçekleşmiş olabileceği düşünüldü. Ama daha derinlemesine bir inceleme yaptıklarında polisler hırsızlığın bu olay için çok basit bir durum olduğuna karar verdiler. Çünkü dediğim gibi hem başının üstünden tek bir kurşunla vurulmuştu hem de fark ettiler ki adli incelemede fark edildi ki Kendra vurulmadan önce ellerini başının arkasına koymuştu. Yani sanki birisi ona hırsızlık için değil de başka bir şey için yaklaşmış, infaz etmiş, sonrasında çantasını alıp kaçmıştı. Kimse bir çanta için birini infaz etmeyi en başına göze almazdı. Ve bilinene göre kimsenin, Kendra ile kimsenin bir sorunu yoktu yani. Gayet iyi birisiydi, yardımsever birisiydi. Arkasından kötü konuşan tek bir kişi bile bulamadılar. Kiminle sorunu olabileceğine dair kimsenin bir fikri yoktu. Ama güzel bir çağda yaşıyoruz. Güvenlik kameraları birçok şeyin çözümü olabiliyor bu tarz olaylarda ve bu olayda da önemli bir rol oynadı. Polisler Haşem'in ifadesinden yola çıkarak otoparka yakın bir yerdeki güvenlik kameralarını kontrol ettiler ve bu kameralarda saat 19.15 civarında siyah bir jipin otoparka giriş yaptığı görünüyordu. Daha sonrasında Kendra'nın aracı girene kadar o araç orada beklemişti. Kendra'nın aracı otoparka girdikten birkaç dakika sonraysa siyah jip hızla otoparktan geri çıkmıştı. Yani Haşem'in ifadesi tamamen doğru görünüyordu. Güvenlik kamerasında Kendra'nın vurulma anı ya da ona yaklaşan kişiler net olarak yakalanmamış olsa da polisler anladılar ki işte görgü tanığının da vesilesiyle Kendra'nın hayatına son verenler her kimse bu arabanın içindeydiler.
Arabanın içerisindeki kişilerden birinin erkek, birinin kadın olduğu belli oluyordu. Sürücü koltuğundaki kişi kadındı ama yüzleri seçilebilecek kadar iyi değildi güvenlik kamerası görüntüsü. Bu yüzden polisler kimliklerini bu şekilde tespit edemediler. Aracın görüntüsünü, plakasına dair işte olan kısmı medyaya servis etmeye karar verdiler ve bu aracın sahibini gören, tanıyan, bilenlerin polise ulaşması gerektiğini bildirdiler. Bu çağrı işe yaradı. Jose Luis Ortiz isimli bir adam polislere gidip aracın kendisine ait olduğunu ama o gün aracı kullananın kendisi olmadığını, bu olaya karışanın da yine kendisi olmadığını söyledi. İddiasına göre 2 Eylül sabahı Brenda ve Crystal isimli iki arkadaşı arabasını kendisinden ödünç almıştı. Jose tamir işleriyle de uğraşıyordu. Bu yüzden Crystal'ın aracı bozulmuştu. Bazı tamirat işlerine ihtiyacı vardı. Crystal'ın aracını Jose'nin iş yerine bırakmışlardı ve Jose'nin aracını ödünç alıp ikili oradan uzaklaşmıştı. Akşama tekrar Jose'nin aracını iade etmeleri gerekiyordu ve akşam olduğunda Brenda Jose'ye ulaştı. Ona bir restoranda buluşmayı teklif etti. Beraber gel bir yemek yiyelim, sonrasında arabanı veririz dedi. Jose de bunu kabul etti. Gitti, yemek yediler ve bir süre boyunca araba ortalıkta yoktu. Ama bir süre sonrasında Crystal ortaya çıktı ve aracın anahtarlarını Jose'ye teslim etti. Jose aracının böyle bir işe sokulduğundan bilgisi olmadığını söyledi. Brenda'nın ne yaptığından bilgisi olmadığını söyledi. Ki genel olarak Jose'nin tanıdığı, muhatap aldığı kişi Brenda'ydı. Haberlerde kendi aracını gördüğünde hemen Brenda'ya ulaştı ve benim aracımı görüyorum, aracımla ne yaptınız, bu haberler nedir diye sorduğunda Brenda hayır o senin aracın değil dedi. Başta reddetmeye çalıştı. Ama yani adam kendi arabasını tanıyordu ve bu konuda ısrarcı olduğundaysa Brenda ben aracı Crystal'a vermiştim. Crystal da madde almak için gidip birileriyle buluşmuş. Bir sıkıntı çıkmış. Bence sen de gidip hani bu olayı dillendirme. Bunu saklı tutalım demiş. Çünkü Jose'nin de söylediğine göre yani Jose Amerika vatandaşı değilmiş. Bu yüzden Jose'nin oturma izninin iptal olabileceğini, sınır dışı edilebileceğini söyleyip onun gözünü korkutmaya çalışmış. Hatta Brenda Jose'ye bence aracını değiştir, aracın rengini değiştir, gerekirse ben sana boya parasını vereyim, senin de başın belaya girmesin gibi bir şey de teklif etmiş. Ama Jose Brenda'nın kendisini manipüle etmeye çalıştığını anlamış. Yani işte polisle senin de başın belaya girer bilmem ne deyince adam da anlamış çünkü kendisinin olayla bir ilgisi yok. Doğru bir şekilde gidip polise olanları anlatacak. Bunu yapan kişi Crystal gibi görünüyor. Brenda ile de ilgisi yok gibi, madem neden üstünü örtmeye çalışıyor diye bir terslik olduğunu anlamış. Bu yüzden de hemen polise başvuruyor. Polisler bu bilgilerden sonra Brenda ile görüşüyorlar ve Brenda herhangi bir şekilde Kendra isimli birini tanımadığını söylüyor. Polisler diyorlar ki tamam, o akşam neredeydin o zaman? 2 Eylül akşamı saat 19.42 civarında nerede olduğunu bize kanıtla.
Bunun üzerine Brenda bir fiş çıkartıyor. Jose ile beraber yemiş oldukları akşam yemeğinin fişi ve gerçekten de saat olarak Kendra'nın vurulduğu saati kapsıyor. Polisler jipi sorduklarında ise jipi ben kullanmadım, Crystal'a vermiştim. Arkadaşım Crystal'a verdim diyor. Bunun üzerine polisler Crystal'la görüşmeye gidiyorlar. Crystal 23 yaşında bekar bir anne. Şartları gerçekten çok zor. Bir çocuk büyütmeye çalışıyor. İki işte birden çalışıyor. Crystal'la görüştüklerinde bu araçtaki kadın sen miydin, görüntülerdeki kadın sen miydin diye soruyorlar ve Crystal kendisinin olduğunu doğruluyor. Söylediğine göre aracına bir noktada tabancası olan bir adam binmiş, soygun için bindiğini söylemiş. Arabada Crystal'ın oğlu da varmış. Bu yüzden adamdan çok korkmuş. Oğluna zarar vermesinden çok korkmuş ve adamın verdiği adrese doğru sürmüş. İşte bu adreste Kendra'nın apartmanıymış. Oraya giderken adamın Kendra'nın hayatına son vereceğini de bilmiyormuş. Sadece hırsızlık yapacağını düşünüyormuş. Ama işler Crystal'ın da beklediğinden çok daha kötü gitmiş. Polisler bu ifadeye inanmıyorlar çünkü güvenlik kamerası görüntülerinde araçta sadece iki kişinin olduğu belli. Yani Crystal'ın oğlu o arabada değil. Bunu sunduklarında ise Crystal bu sefer ifadesini değiştiriyor ve şöyle diyor. Tamam, ben adamı zorla aracı almadım, işte tabancayla beni tehdit vesaire etmedi ama ben yine de sadece hırsızlık için oraya gittiğinizi sanıyordum gibi bir şey söyledi. Polisler de tamam, bu hırsızlığı neden kabul ettin, neden bunu yapmak istedin diye sorduğundaysa bunu bana Brenda teklif etti. Bunun için bana para ödeyeceğini söyledi diye cevap verdi. Brenda'nın bunu yapmasının sebebi ise Crystal'ın söylediğine göre Kendra'nın Brenda'nın eski sevgilisi olan Ricky ile çıkıyor olmasıydı. Polisler öğrendiler ki Ricky ve Brenda'nın 2012-2015 yılları arasında bir süre ilişkisi olmuştu. Sürekli ilişkileri kötü gidiyordu. Yani arkadaş olarak evet iyilerdi ama ilişki anlamında pek de tutarlı değillerdi. Brenda böyle birazcık zor bir karakterdi. Her ayrılık konuşması geçtiğinde kendi hayatına son vermekle ilgili tehditler savurup bu şekilde Ricky'yi hayatında tutmaya çalışıyordu. Ama tamamen ayrıldıklarında bir şekilde durumu kabullendi ve Ricky ile arkadaş kalmaya karar verdiler. Gerçekten çok olgun bir şekilde bu ayrılığı kabullendi ve Ricky de beklediğinden daha kolay olduğu için mutluydu açıkçası. Brenda'dan ayrıldıktan sonra birkaç kadınla flört etti ama bunlar ciddi ilişkiler değildi. Ardından karşısına Kendra çıktı ve Kendra ile evlenmek istediğine karar verdi. İşte bu aslında Kendra'yı Brenda'nın hedefi yapan şeydi. Şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Nereden biliyor Brenda Kendra'yı? Nereden tanıyor onu? Aslında Ricky ve Brenda ara ara konuşmaya devam ediyorlarmış. Bazen birbirlerine aynı yerde oturdukları için markette görüyorlarmış. Bazen spor salonunda görüyorlarmış.
Yani yolda yürüyüş yaptıklarında bile ansızın karşılaşabiliyorlarmış ve Ricky bunların tamamen tesadüf olduğunu düşünüyormuş. Çünkü dediğim gibi çok yakın yerlerde yaşıyorlarmış. Ama aslında bunlar zaten Brenda'nın planlı yapmış olduğu şeyler. Planlı bir şekilde Ricky'yi takip ediyor ve sadece bu da değil. Ricky'nin telefonuna casus uygulamaları yüklemiş ve onun Gmail'ini, işte WhatsApp'ını, telefondaki her şeyi görüntüleyebiliyormuş. Dolayısıyla Kendra ile arasında olan görüşmeleri de fark ediyor ve ikilinin evlenmek istediğini, evlenmeye karar verdiğini, işte işçi bayramında çıkmak istedikleri tatili, onun sonrasında beraber aynı eve çıkmayı planladıkları gibi bir sürü şeyi öğrenmiş. Kendra'ya iyiden iyiye kafayı takmaya başlamış. Sürekli sosyal mecralarda Kendra'nın fotoğraflarına bakmış, onun iş yerine arada bir gidip gelmiş. Kendra'nın da birkaç kere karşısına çıkmış ama Kendra Brenda'yı tanımadığı için hiçbir şeyden şüphelenmemiş. Kendra'ya karşı içinde öyle bir nefret varmış ki bazı arkadaşlarına gidip Kendra'nın hayatına son vermek istiyorum, bana bu konuda yardımcı olabilecek biri var mı? Ya da onu korkutmak istiyorum, buna işte bu konuda yardımcı olabilecek birini tanıyorsanız size para veririm gibi şeyler söylüyormuş ama arkadaşları onun sadece kalbi kırık, böyle sinirle herhangi bir şey söyleyen bir kadın olduğunu düşünmüşler. Yani ciddiye almamışlar bile. Sonrasında Brenda Crystal'la tanışmış ve Crystal'la tanışmalarından sadece 2 hafta sonrasında Kendra'nın hayatına son vermek istediğini Crystal'a da anlatmış. Crystal bu fikre gayet sıcak bakmış çünkü Brenda karşılığında kendisine $500 teklif etmiş. Yani eğer onun hayatına son vermeme yardımcı olacak birini bulursan sana $500 veririm demiş ve Crystal da buna tamam demiş. Yani $500 birinin hayatına son vermek için gayet iyi bir rakammış. Hangi rakam iyi olur bilmiyorum ama gerçekten bu beni çok sinirlendirdi. İkili beraber bu işe yardımcı olabilecek birini aramaya başlamışlar ve anladığım kadarıyla tamamen tesadüfi bir şekilde Christopher Love'la karşılaşmışlar. Christopher'a yapmış oldukları plandan bahsetmişler ve Christopher da bu plana dahil olmayı, Kendra'nın hayatına son vermeyi kabul etmiş. Hep beraber konuşmuşlar ve plan kurmuşlar ve en mantıklı seçeneğin Kendra'yı vurup soygun süsüymüş gibi göstermek olduğuna karar vermişler. Crystal'a $500, Christopher'a da $3000 artı madde şeklinde bir anlaşma yapmış Brenda ve planı işleme koymuşlar. Brenda ve Crystal daha öncesinde defalarca kez Kendra'yı kontrol etmeye gittikleri için, yani Kendra'nın iş yerine kadar gittikleri için artık Kendra'nın rutinini biliyorlarmış. Yani kaçta işten çıkar, kaçta eve gelir, evi nerede, bu bilgilerin hepsine sahiplermiş ve eve nasıl daha kolay girebilirler bunu da keşfetmişler. Çünkü güvenlikli bir site olduğu için hani nasıl garajın içerisine girebiliriz kısmını başta anlayamamışlar ama gide gele bu garaj kısmına yakın yerlerde vakit geçire geçire gözlem yapıp kendilerince bir giriş yolu bulmuşlar. 2 Eylül günü geldiğinde aynı rotayı Crystal ve Christopher ilerlemişler ve gidip garaja girip Kendra'yı beklemişler. Kendra'dan daha önce gitmelerinin sebebi de aslında tesadüf. Kendra'yı iş yerinden çıktığında takip etmeye başlamışlar ama bir şekilde yolda onu kaybetmişler. Muhtemelen Kendra iş çıkışında bir yerlere uğramış ama bu ikili artık yolu bildikleri için kendileri direkt Kendra'nın apartman kompleksine gitmişler ve garaja girmeyi başarmışlar. Bu yüzden yarım saat kadar, böyle 20 dakika 30 dakika kadar Kendra'yı beklemişler. Kendra garaja giriş yaptıktan sonra ise Christopher hızlıca arabadan inmiş, Kendra'nın infaz şeklinde hayatını sonlandırmış ve koşarak tekrar araca binmiş. Tabii Kendra'nın da çantasını aldıktan sonra ve Crystal onu oradan alıp evine bırakmış. Yani Christopher'ı tekrar kendi evine bırakmış. Sonrasında kendisi de gidip Jose'nin anahtarını, arabasının anahtarını teslim etmiş. Polis memurlarının Crystal'a bu tanıklığı ve vermiş olduğu ifadeler karşılığında 15 yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla 35 yıllık bir hapis cezası sunuldu. Yani bunları tamamen hayrına ya da köşeye sıkıştığı için anlatmadı. Daha düşük bir ceza karşılığında tanıklık etmeyi kabul ettiği için anlattı. Bu anlattıklarından sonra polisler Christopher Love'ın da peşine düştüler ve Christopher'ın arabasına yapılan incelemede bir tabanca bulundu. Bu tabanca incelendiğinde ise Kendra'nın hayatına son verilen tabancayla aynı olduğu ortaya çıktı. Yani Christopher da köşeye sıkışmış durumdaydı. Brenda'nın kendisine madde ve para teklif ettiğini, bu yüzden Kendra'nın hayatına son vermeyi kabul ettiğini itiraf etti. Christopher suçlu bulundu ve kendisine idam cezası verildi. Brenda'ya gelecek olursak Brenda 6-7 ay kadar yargılamadan kaçtı. Meksika'ya gitti. Normalde de memleketi zaten orasıydı. Meksika'ya gitti ve burada saklandı. FBI'nin en çok aranan 10 kişisi arasına girmeyi bile başardı. Daha sonrasında Meksika'da tutuklandı ama Meksika hükümeti idam cezası verilmemesi şartıyla Brenda'yı iade etmeyi kabul etti. Bu yüzden idam cezası verilemedi Brenda'ya. Brenda her ne kadar mahkemede kendisini savunmaya suçsuz olduğunu iddia etmeye çalışsa da savcılığın çok güzel bir dosyası vardı. Bunu gerekçelendirebiliyorlardı. Yani Brenda'nın böyle bir şeyi neden yapmak istediği açıktı. Sunduğu delillerin bile aslında, yani o alışveriş fişinin bile resmen özellikle yapılmış olduğu belliydi. Özellikle o saatte bir görgü şahidiyle beraber bir yere gidip yemek yemişti ki para verdiği insanlar bu cinayeti işlediğinde, bu olayı gerçekleştirdiğinde kendisi orada olmasın. Çok güzel bir şekilde dava süreci ilerledi ve Brenda'ya da sonunda şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezası verildi. Brenda'nın bu suçu işlemesi Brenda'nın ailesini de Ricky'yi de şok etti. Çünkü Brenda'nın ailesi kızlarının çok dindar olduğunu, çok akıllı, insanları seven birisi olduğunu düşünüyorlardı. Ricky'ye gelecek olursak daha önce de bahsetmiştim. Ricky Brenda'nın bu ayrılığı Yani olgun bir şekilde kabullendiğini düşünüyordu. Brenda ona hiçbir zaman tutup da ben işte sana tekrar geri dönmek istiyorum, ben seni unutamıyorum, ben bu ayrılığı atlatamadım gibi şeyler söylememişti. Bu yüzden arkadaş olmaya bile karar vermişlerdi. Yani arada bir birbirlerini gördüklerinde sohbet ediyorlardı. Hatta bazen işte mailleştikleri bile oluyordu. Ricky kendisi Kendra hayatına girdiğinde ismini vermeden bir kadınla ciddi bir ilişki içerisinde olduğunu bile Brenda'ya söylemişti. Çünkü araları gayet iyi gibiydi. Brenda kendi hayatına odaklanmış gibiydi. Böyle bir şeyin olacağını tahmin bile edemediğini söyledi. Ama günün sonunda Brenda bu takıntısını Ricky'den de Kendra'dan da kendi ailesinden de saklamayı başarmıştı ve sırf Ricky Kendra ile beraber olamasın, evlenemesin diye Kendra'nın hayatına son vermeyi göze almıştı. Bu sayede Ricky ile mutlu olabileceğini mi düşünüyordu bilemiyorum. Ama günün sonunda kendisi bir daha asla hapisten çıkamayacak ve sanmıyorum ki Ricky de bu saatten sonra onunla bir gelecek düşünsün. Yani bir ihtimal varsa da bundan sonrasında hiç yok. Yani böyle sebeplerle birinin hayatına kıymaya kalkmak gerçekten çok aptalca geliyor bana. Sen hapse gireceksin. Karşıdaki insan zaten neden seninle sonrasında evlenmeye kalksın ya da neden seninle ilişkisini sürdürsün? Çünkü artık senin bir ruh hastası olduğunu anlamış olacak. Belki o an birlikte olduğu kişinin hayatına son verdin ama sen hapisteyken başka birisiyle evlenecek, çoluğu çocuğu olacak belki, yani bir daha hiç iletişime geçemeyeceksin. Neden böyle bir şey için birinin hayatına son vermeyi göze alırsın? Gerçekten algılayamıyorum. Tamamen aptallık olduğunu düşünüyorum bunun. Kendra'ya gerçekten çok üzüldüm. Hiç böyle alakası yokken, ne olduğunun farkında bile değilken resmen bir tuzağın içine sürüklenmiş ve bu hayattan koparılmış. Üstelik çok yardımsever, çok başarılı bir kadınmış. Yani gerçekten böyle bazen iyilerin bu dünyadan çok erken gittiğine inanıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük benim anlatacağım her şey bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı, video like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.